Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hilful Fudul. Hilful Fudul ne demek? Yani Erdemliler Anlaşması, Erdemliler Sözleşmesi. Zaten burada da kısaca ileriden bahsedecek. Ee, Mekke döneminde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha peygamber olarak gönderilmeden önce e, katıldığı bir e, bir şeydir arkadaşlar. Bir gruptur, bir cemaattir. E, hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eğer İslam'da İslam'dan sonra da böyle bir şeye çağrılsaydım yine icabet ederdim dediği bir oluşumlardan bir tanesi. Yani Erdemliler Anlaşması'dır bu. Ee, şimdi hilf demek normalde pakt, sözleşme, anlaşma. Tabi burada anlaşma, sözleşme diyelim. Fudul da e, faziletli kimseler. Tamam mı? Faziletli kimseler. Erdemliler yani anlamına geliyor. Ve şehide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilfel fuduli. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hilful fudula ne yaptı? Erdemliler Sözleşmesi'ne e, şahitlik etti. Ve kâne bu hilful fudul yani Erdemliler Sözleşmesi ekreme hilfin sumi'a bihi. Duyulan en güzel en güzel anlaşmalardan bir tanesiydi. Ve eşrefe, o en şereflilerindendi fil Arabi. Araplarda Araplarda e, duyulan e, en şerefli ve en e, şeylerden bir tanesiydi. Ve kâne sebebu, peki bu Erdemliler Sözleşmesi nereden çıktı? Niye böyle bir şey yaptılar? Ve kâne sebebuhu, şunun sebebi de buydu. En raculen min Zebid, Zebid kabilesinden, Zebid kabilesinden bir adam kadime Mekke'te bi bidaatin, bir sermaye, bir eşya, bir mal ile Mekke'ye kadime geliyor. Feşteraha minhu'l As, tabi malını satmak için Mekke'ye geldiğinde feşteraha ondan alıyor. Kim? Minhu, o Zebid'den, o racülden daha doğrusu El-As bin Vail. As bin Vail isimli ahadu eşrafi Kureyş'in, Kureyş'in e, ileri gelenlerinden birisi olan As bin Vail ondan o malını satın alıyor. Tabi satın alıyor derken ondan alıyor. Tabi fehabese anhu hakkahu. Ondan hakkını engelliyor. Fehabese anhu hakkahu, hakkını ona vermiyor yani. Yani ücretini vermiyor. Burada hak olan ücretini diyelim. Ücreti ona vermiyor. Tabi e, tabi adam kendisine ücretimi ver deyince de onu azarlıyor, pataklamaya çalışıyor. E, ücretini vermiyor.
Bunu duyan tabi Zebitli kabilesinden racül, bu adam bakıyor ki elinden bir şey gelmiyor. Festa'da aleyhi Zübeydiyu. O Zübeydi kabilesine mensup adam o As bin Vail'e karşı ista'da yardım istiyor. İsta'da aleyh ne demek? Bak diyor ki ista'ane bihim. Yani onlardan vastansarahum. Onlardan yardım talebinde bulunuyor arkadaşlar. E, eşrafa Kureyş'in. Yani Kureyş eşrafından, Kureyş'in ileri gelenlerinden o aleyhi, o As bin Vail'e karşı Zebitli olan kişi yardım talebinde bulunuyor. Feebev. Geri yüz çeviriyorlar yani pek yanaşmıyorlar buna. Neye? Şuna yanaşmıyorlar. En yu'inu, yardım etmeye. Kime karşı? Alel As bin Vail. As bin Vail'e karşı kendisine yardım etmeye e, yüz çeviriyorlar. Neden? Niye yardım etmiyorlar? Limekaneti. Çünkü As bin Vail aralarında konumu yüksek olan birisi ve ventehe konumu yüksek olan bir, birisi olduğundan ötürü de diyorlar biz bunu yapmayız. Onu da azarlayıp venteheru hatta diyor zaten onu kovuyorlar, azarlıyorlar arkadaşlar. İntihere demek e, kovmak, azarlamak anlamına geliyor. Hani diyor ki Kur'an-ı Kerim'de de ve imma yeblughanna ahaduhuma minel kiberi fela tenharhuma ve la tekul lehuma uffin. Hani diyor eğer o anne babandan birisi veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara merhamet kanatlarını ger ve la tenharhuma, onlara azarlama, güzel söz söyle ve la tekul lehuma uffin, onlara öf bile deme. İşte inhere, tenhere aynı, intihere, nehere, bu kelimelerin de manası hep aynı. Yani azarlama, kovma anlamına geliyor. Yani kısacası yardım talebinde bulundu. As bin Vail'in kendileri arasında yüksek birisi olduğundan ötürü, yani torpilli diyelim daha doğrusu, torpilli birisi olduğundan ötürü e, ona pek bir şey yapamadılar ve onu kovdular bu Zebitliği. وَاسْتَغَاثَ الزَّبِيدِيُّ اَهْلَ Mekke. Artık Zebitli olan Zübeydi de Zebidi de her ikisi de geliyor arkadaşlar. Zebidi bu Zübeytli kabilesinden bu adam yardım talebinde bulundu, imdat etti yani ehle Mekke'te, Mekke'den, Mekke ehlinden yardım istedi. Yani bu sefer tüm halka sesini duyurmaya çalıştı. Vesta'ane zaten diyor yardım talebinde bulundu. Bikulli zi muruetin. Her şahsiyet, bak muruet şahsiyet, kişilik sahibi olan herkesle yardım talebi, herkesten yardım talebinde bulundu. <coughs> Tabi onu böyle söyleyince Mekke'de, Kabe'de söylüyor bunu. Oradakilerin bazılarının izzet-i nefsi harekete geçiyor arkadaşlar. Kişilik sahibi olan kimselerin ve şahsiyet sahibi olan kimselerin izzet-i nefsi harekete geçiyor. Gidiyor. Ve hacetil gayretu, yani harekete geçti onların izzet-i nefsi fi ricalen bazı o adamlarda ki min, min zevil murueti, kişilik sahibi olan adamlarda vel futueti, şahsiyet sahibi olan adamlarda izzet-i nefsi bunların harekete geçti. Yani gayretleri kabul etmedi. İzzet-i nefsleri onu kabul etmedi böyle bir şeyi. Ya bizim Diyorlar Mekke'ye gelmiş, ticaret yapmaya gelmiş, nasıl zulme uğruyor, malını alıyor, malını satıyor ama parasını alamıyor. Feşteme'u fi dari Abdullah bin Cüd'an. Abdullah bin Cüd'an'ın evinde toplanıyorlar. Bu izzet-i nefsi harekete geçen adamlar. Fesana lehum ta'amen. Abdullah bin Cüd'an onlara bir tane onlara yemek yapıyor. Ve taakadu ve bu kimseler de anlaşıyorlar. Ve taahadu e, yeminleşiyorlar billahi, Allah'a söz veriyorlar ki şunu söz veriyorlar. Lekunenne yeden vahideten, bir el olacaklarına, yani toplu hareket edeceklerine, ma'al mazlumi, mazluma karşı, ala zalimi, mazlumla beraber, ala zalimi, zalıma karşı. Yani mazlumla beraber zalime karşı bir el gibi olacaklarına dair Allah'a söz veriyorlar. Hatta yuedda ileyhi hakkuhu. Yani ta ki o mazluma, hatta yuedda ileyhi, o mazluma eda edilinceye kadar ne? Neyi? Hakkuhu, hakkı iade edilinceye kadar, eda edilinceye kadar zalime karşı mazlumla birlikte bir el olacaklarına dair Allah'a yemin ediyorlar. Tabi bunu duyan Araplar bakıyorlar ki böyle bir oluşum oldu. Fesemmetil Arabu, Araplar isimlendiriyor. Zalikel hilfe, bu anlaşmayı, bu paktı, bu sözleşmeyi ne diyorlar? Hilfel fudul, Erdemliler Sözleşmesi diye adlandırıyorlar. Ve kalu, Araplar diyor ki lekad dehale, giriştiler, haulâi, şu kimseler, fi fadli minel emri, faziletli bir işte giriştiler dediklerinden dolayı bunlara hilful fudul deniliyor. Sümme meşev ila As bin Vail. Tabi bu oluşum kuruluyor. Ee, sonra o şeyden Zübeytli kabilesinden o adamın malını çalan As bin Vail'in yanına gidiyorlar. Meşev ila As bin Vail, onun yanına gidiyorlar. Fenteze'u minhu. İnteza'a minhu, ondan bir şey zorla almak arkadaşlar. Ondan zorla alıyorlar. Sil'ate Zübeydiyi, sil'a de malını, emtiha, yani o Zübeydi'nin e, mallarını alıyorlar. Fedefe'uha, ödeme yapıyorlar. İleyhi, o Zübeydi'ye onu tekrardan geri veriyorlar. Ödeme yapmak hani geri vermek anlamında. İşte ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü peki bu işin neresinde? İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam muhtabitan bihâzel hilfi. Bu e, anlaşmayla çok hoşuna gitmişti. Çok memnuniyet duyuyordu bu anlaşmaya karşı. Tamam mı? Bu anlaşmayla Allah Resulü aleyhisselam muhtabit idi. Muhtabit yani memnuniyet duyma, hoş karşılama. Allah Resulü bunu hoş karşılamıştı. Mütemessiken ve bu ona bağlıydı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Yani ona üyeydi. Hatta ba'del bi'seti.
Ta ki peygamber verilinceye kadar ona üyeydi. Ki yekul Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyordu. Lekad şehittu, ben şahit oldum. Fidari Abdullah bin Ced'an, Abdullah bin Ced'an'ın evinde hilfen bir anlaşmaya ki lev du'itu bihi, eğer ona tekrar çağrılsam fil İslami, İslam'da ona çağrılsam tekrardan lecebtu, ona icabet eder katılırdım. Ki tehalefu, onlar söz vermişlerdi. En yerud, şunu anlaşmışlardı yani. En yeruddu, geri çevirmeye, el fudul yani malları. Burada fudul faziletli demiştik, burada malları. Mallarını geri çevirmeye sözleşmişlerdi. Ala ehliha, o malın ehline, sahiplerine geri vermeye dair yemin etmişlerdi. Söz vermişlerdi. Ve en la ya'uzze, hiç kimsenin galip gelemeyeceğine dair yemin etmişlerdi. Zalimun, bir zalimin mazlumen, mazlumu ezemeyeceğine dair bunlar söz vermişlerdi. Tabi ve kâne min hikmetillahi teala ve terbiyetihi, Allah-u Teala'nın hikmetinden ve terbiyetinden, eğitiminden idi. En neşe'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmiyen. Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın ümmi olarak büyümesi, ümmi olarak yetişmesi Allah'ın hikmetinden de arkadaşlar. La yakra'u, ne okuyabiliyor, ve la yektubu, o yazamıyordu da. Yani okuma yazma bilmiyordu. Öyle diyenlere Araplar ne diyorlar? Ümmi diyorlar. Dolayısıyla Allah Resulü fekâne eb'ade an tühmetil a'dai. Yani düşmanlarının zanlarından, şüphelerinden en uzak olan kişiydi. Ki vazinnetil muhteribin, burada aslında yanlış söylemiş, müfterin arkadaşlar. Yani vazinnetil müfterin, iftira atanların da töhmetinden, zanından, şüphesinden en uzak olan kimseydi. Yani şöyle, neden? Hani bazıları diyor ya Peygamber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı kendisi yazmış. E Allah Resulü nasıl kendisi yazsın? Ne ümmi, ümmi bir insandır. O okuma yazma bilmiyor. Tamam mı? Ki ve ilâ zâlike eşârel Kur'an'ı bi kavli, bu şey, duruma Kur'an-ı Kerim şu sözüyle işaret ediyor diyor. Ve mâ kunte, sen değildin. Tetlu, okuyor değildin, min kablihi, ondan önce, min kitabin, bir kitap, yani kitap okuyor değildin. Ve lâ tehuttu, yana, onu yazamazdın. Bi yeminike, sağ elinle, yani elinle demek istiyor. Elinle yazamazdın. Dolayısıyla yani bundan önce sen ne bir kitap okuyor ne de elinle yazabiliyordun. İzen, o zaman lertave, kuşku duy- duy- duyarlardı. Kimler? El mubtilun, batıla uyanlar. Yani eğer sen onu kendi okuma yazmayla e, okuma yazma bilseydin, yani onu bir kitaptan okusaydın ya da elinle yazsaydın, yani e, okuma yazma bilseydin kısacası, o e, batıla uyanlar şüpheye düşerlerdi. Tamam mı?
Başka bir ayette diyor ki وَلَقَدْ وَقَدْ لَقَبَهُ الْقُرْآنُ Kur'an onu ne yapıyor? Lakaplıyor. Şu lakab veriyor ona. Bil ümmi, ümmi lakabını veriyor kendisine. Fekale diyor ki ellezine o kimseler ki o kimseler onlar o kimselerdir ki yettebi'une tabi olurlar. Kime? Er-Rasule o peygambere, o Rasule, en-nebiyye o nebiye ki el sıfatı nedir o nebinin? El ümmiye, okuma yazma bilmeyen. Tamam. Ümmi peygambere tabi olurlar onlar. Ellezî o ümmi peygamber ki yecidunehu onu bulurlar. Ne olarak bulurlar? Mektuben yazılmış olarak indehum onların yanında yazılmış olarak bulurlar. Fit Tevrati Tevrat'ta vel İncil'i ve İncil'de bunları yazılı olarak da bulan o peygambere tabi olurlar. Evet arkadaşlar. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.